Hah, camı aç camı.
Kuzey. Ne oldu?
Cemre. Yarın... Yarın hemen evleniyoruz.
Ne saat kaç?
Evleniyoruz diyorum, evleniyoruz. Hem de yarın.
Dur. Şu kapıyı açayım. Ne oldu senin bu halin ne?
Güney hıyarıyla kavga ettik.
Yavaş, annem uyuyor.
Boğacaktım az kalsın ya.
Geç. Ne oldu? Nereden geliyorsun sen böyle?
İyice zıvanadan çıktı ya. Ya tamam artık bitti. Güney diye biri yok benim hayatımda. Hayatımızdan çıkardık. Ben kestim attım, bitti gitti.
Yavaş.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu bilgisayarı getirsene içeriden, gözünü seveyim ya. Ya şu internetten ne evrak istiyorlarmış bir bakalım yani. Ev, evlilik için. Yarın ilk işimiz erken saatte gideriz. Alabileceğimiz işte en erken zamana randevuyu alıp evleniriz, biter gider.
Hayır.
Evlenelim bitsin. Ney?
Hayır dedim Kuzey. Güney'le kavga ettin diye evlenecek değiliz, saçmalama.
Yok yani o ondan değil tabii ki yani. Bunun böyle, böyle olması gerekiyor Cemre.
Bir anlık öfkeyle söylüyorsun böyle. Sonra pişman olacaksın. Anlık bir karar çünkü bu.
Hayır.
Öyle işte Kuzey ya. Kavga ettiniz, geldin bana bunu söylüyorsun. Biraz düşünsen vazgeçeceksin zaten.
Ya bu seferki başka bir durum bu.
Şimdi ben sana evet desem ne olacak biliyor musun? Pişman olduktan sonra nefret edeceksin benden.
Cemre.
Kafandakiler seni kemirdikçe beni suçlayacaksın. Ben bu yükü alamam Kuzey. Benim istediğim bu değil ki. Böyle öfkeyle verilmiş anlık bir karar değil. Kesinlikle değil, anlıyor musun?
Yolundan dönme, sen git Samsun'a. Öfkeni dindir önce. Şimdi kararından emin olsaydım bir an bile düşünmezdim Kuzey. Ama değilim. Beni sevdiğini biliyorum. Kendi sevgimden de eminim ama evliliği senin de gerçekten istemen lazım. Gerçekten istediğine emin olman lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.